Herkese merhabalar. Bu videomuzda yapay zekanın tarihçesinden bahsedeceğiz. Yapay zeka son zamanlarda özellikle iki bin yirmi üç yılında hayatımıza girmiş olmasına rağmen birçoğumuzun aslında temelleri bin dokuz yüz ellili yıllara dayanmaktadır. bin dokuz yüz ellili yıllarda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alan Turing, ünlü matematikçi, bilgisayar makineleri ve zeka başlıklı maka-, makalesini yayımlar. Bu makalede İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi'nin Enigma kodunu çözmeyle ünlü olan Turing, makineler düşünebilir mi sorusuna cevap arar. Ve bir bilgisayarın insanla aynı zekayı veya aynı zekanın sonuçlarını gösterip gösteremeyeceğini belirlemek için Turing testini tanıtır. Turing testinin değeri o zamandan beri tartışılmaktadır. Turing testi ise arkadaşlar üç tane birbirinden bağımsız oda düşünelim. İki insan ve bir makine olduğunu düşünelim. İki insandan bir tanesi burada soruları soran bir insan. Hepsi ayrı ayrı farklı odalarda ve bu soruyu soran insan diğer odalarda bulunan bir insan ve diğer makineyi farklı farklı sorular yöneltmektedir. Sorduğu sorulara aldığı cevaplardan hangi cevabın, e, insan, hangi cevabın makine olduğunu eğer bu insan tam anlamıyla karar veremiyorsa o makinenin Turing testini geçtiği belirtilmektedir. Yani Turing testinin aslında mantığı budur. bin dokuz yüz elli altılı yıllara geldiğimizde ise John McCarthy, Dartmouth College'da düzenlenen ilk yapay zeka konferansında yapay zeka terimini ortaya atar. McCarthy daha sonra da Lisp dilini icat edecektir. Ki bu, e, Lisp dili de şu anda hala, halen daha farklı farklı programlarda kullanılan bir yazılım dilidir. Aynı yılın sonlarında Alan Neville, J C Shaw ve Herbert Simon ilk çalışan yapay zeka yazılım programı olan Logic Theorist'i oluştururlar. bin dokuz yüz altmış yedi yılına geldiğimizde ise Frank Rosenblatt deneme yanılma yöntemiyle öğrenen bir sinir ağına dayanan bir ilk bilgisayar olan Mark bir Perceptron'u inşa eder. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde ise sinir ağları yapay zeka uygulamalarında yaygınlaşır. Şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz seksenlere kadar otuz yıllık bir dönemde, e, ne kadar aslında yavaş ilerleyen bir süreç var. Yapay zeka hayatımızda, e, yetmiş yıldan beri aslında, e, hayatımızda. Fakat ilk otuz yılındaki, e, sahip olduğu ilerleme aslında çok yavaş ve, e, çok yani günümüze göre karşılaştırdığımız zaman çok yavaş olduğunu görebiliyoruz.
bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimizde ise International Business Machines'in, yani uluslararası işletme makineleri diye çevirebiliriz, ürettiği Deep Blue'su dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yener. Yani bu Deep Blue dediğimiz bir yapay zeka modeli ve çok iyi satranç oynamayı bildiğini söyleyebiliriz. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise yine I B M Watson Jeopardy'de, Jeopardy'de şampiyonları yener. Jeopardy ise arkadaşlar şu şekilde bir, e, uygulama, şu şekilde bir oyun. Burada gördüğünüz gibi, e, böyle bir tablo var ve, e, bir puanlama sistemi var. Burada, e, white puffy clouds that look like piles of cotton. Burada beyaz, e, puf pofuduk, e, bulutlara benzeyen bir, e, pamuk olduğunu belirtiyor. Bunun ne olduğunu bilmemiz lazım bizim. E, özellikle İngilizce derslerinde öğrenen bir, e, oynanan bir oyun aslında. Örnek olarak bu sorunun yanıtı, bu oyunun doğru cevabı What are cumulus cloud? Yani kümülatif, e, bulutlar nelerdir? I B M Watson Jeopardy'de dünya şampiyonlarını yener iki bin on bir yılında. iki bin on beş yılına geldiğimizde ise Baidu'nun Minerva süper bilgisayarı resimleri yüksek doğrulukla tanır. Yani iki bin on beş yılına geldiğimizde aslında görüntü tanıma, yani makineler artık görüp gördüğünü anlama yeteneğine sahip olmaya başladığını söyleyebiliriz. iki bin on altı yılında ise DeepMind'ın AlphaGo programı dünya şampiyonu Go oyuncusu Lee Sedol'u yener. O zamandan bu zamana kadar, yani iki bin yirmi üç yılına kadar olan süreçte ise ve en son geldiğimiz süreçte ChatGPT gibi büyük dil modellerinin, yani L L M'lerin yükselmesi yapay zekanın performansında ve kurumsal değeri sürme potansiyelinde büyük bir değişikliğe neden olur. Bu yeni üretken yapay zeka uygulamalarıyla derin öğrenme modelleri büyük miktarda ham, etken, etiketlenmemiş veri üzerinde önceden eğitilebilir ve bu sayede de biz istediğimiz şekilde bu büyük dil modelleriyle, ChatGPT örneğinde özellikle istediğimiz gibi bu uygulamalarla, bu modellerle iletişime geçebiliyoruz şu anda. Buradaki infografikte, e, detaylı olarak buna, e, bu infografiğe aslında Türkiye nokta A I sitesinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda, e, bu siteyi de sizlerle paylaşmak istiyorum.
E, buradaki bu Türkiye nokta A I sitesinde, nokta A I sitesinde e, çok farklı e, faydalı bilgiler olduğunu ben gördüm açıkçası. Eğitimler, sunumlar, e, farklı farklı kitaplar, gurular. Örnek olarak kitaplar kısmında e, farklı, eğer bu konuyla ilgileniyorsanız ve e, farklı kitap araştırması içerisindeyseniz buradaki kitaplardan e, ilham alabilirsiniz. Onun dışında e, podcastler var, girişim hikayeleri var. E, aynı zamanda buradaki ekosistemle ilgili bilgiler edinebilirsiniz. E, bu siteye bakmanızı öneririm mutlaka. Bir sonraki videomuzda ise zayıf yapay zeka, Artificial General Intelligence yani genel yapay zeka ve süper yapay zekadan bahsediyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.